Tokat ilimize bağlı Sulusaray ilçemizde Kamışlı Gölü'ndeyiz. 2021 yılından beri flamingolar ilçemizdeki bulunan Kamışlı Gölü'ne Mayıs ayında geliyorlar. Ve yine gözüktükleri gibi gelmişler. Bir 5 ay 6 ay konaklama yapıyorlar. Tekrar havalar soğuduğunda 11. aya doğru ilçemizi terk ediyorlar. Flamingoların yanı sıra çok sayıda burada kuşlarımız var. Ördeklerimiz, karabatak, leylekler, daha ismini sayamadığımız kuşlarımız mevcut. Özellikle bu gölümüze doğa tabiatlarında sahip çıkmasını istiyoruz.